Karım kaçtı. Evet. Mahalle yasta, komşular ağlıyor ama ben mangaldayım. Hadi bakalım DJ, şu 808'i aç biraz. Karım kaçtı. Sabah erkenden tencereyi aldı, bu benden dedi gitti. Komşular dedi vah vah ne yazık. Ben de dedim kahvaltıda huzur var artık. Ev sessiz, televizyon açık, kumanda bende, hayat sıcak. Kimse bağırmıyor çorap nerede diye. Ben artık krallığımda keyifteyim, niye? Sanıyor ki ben perişan, oysa playliste Tarkan. Şımarık çalıyor, ben zıplıyorum, tavada yumurta kahkaha atıyorum. Karım kaçtı, ben kurtuldum, yemin ederim huzura doyum. Sanıyor ki ben ağlıyorum, yok be dans pistinde kayıyorum. Karım kaçtı ama sorun değil, daha iyi dövenler de var, hem de stil sahibi. Hayat kısa, dünya güzel, şimdi sıra bende, gelsin yeni level. Eskiden sabah kalk komutu, şimdi sabah sessiz kahve kokusu. O derdi çöpü attın mı? Ben derdim kendimi attım, kurtuldum kızım. Evde tava yok ne uçuyor artık, sadece kahkaha, oh mis gibi artık. Kapı çalar geri dön diyor, ben yo ben dansa gidiyorum diyorum diyorum. Dur bir dakika. Sen sanıyor musun ben üzgünüm? Yok be canım, ben festival biletindeyim. Artık bana karışan yok. Ve bil bakalım kim bulaşıkları yıkıyor? Kimse. Senin için dışarıda yiyorum.
Karım kaçtı, ben kurtuldum, evde huzur buldum, oh sonunda uyudum. Yok ki ben ağlıyorum, yok be sahilde zıplıyorum. Karım kaçtı ama sorun değil, dünyada çok kadın var, döven de var, cool olan da. Şimdi sıradayım, kim isterse gelsin ama elinde tava olmasın rica ederim.
Arkadaşlar diyor nasıl dayanıyorsun? Ben diyorum wifi çekiyor, ben dayanıyorum. Yeni kız yazmış, ne haber tatlım dedim, sen de mi tava kullanırsın yoksa tatlı mısın? Artık drama yok, sadece drama. Yeni hayat planım sauna, pizza, kahkaha. Kız eskiyken stres, bu yenisi sporcu. Ama boks değil salsa yapıyor, o da vurucu. Dur dur DJ, düşür biraz beat'i. Ben bu özgürlüğü hissediyorum, hissediyor musun? Bam bam, işte özgürlük sesi.
Karım kaçtı, ben kurtuldum, şimdi dünya cennet, ben kul oldum.
Sanıyor ki ben ağlıyorum,
Yok be, story çekiyorum.
Karım kaçtı ama sorun değil, daha iyi dövenler de var, hem de stil sahibi.
Şimdi kahkaha zamanı, bırak tasayı, dans et alanı.
Evet. Ama ben artık huzurlu, dinamik, protein doluyum. Ve biliyor musun? O sanıyor ki ben hala üzülüyorum. Ama ben diyorum ki üzülmek mi? Yok be canım. Ben sadece yeni tava sipariş ediyorum dekor olsun diye.
Karım kaçtı.